Bazı hayatlar düz bir çizgide ilerlemez. Bazı hikayeler acıyla karışır sanata ve bazı insanlar dünyayı anlamak için fırçaya sarılır. Vincent van Gogh bugün bir efsane ama bir zamanlar sadece tuhaf bir adamdı. Kimse onun ressam olmasını beklemiyordu. Aslında kimse ondan hiçbir şey beklemiyordu. Hayatına baktığınızda başarılı bir çocuk değil, kariyerinde istikrarlı biri değil, sosyal biri hiç değil. Ama içinde anlatmak isteyen bir şey vardı, bir dünya. Renklerle, dokunuşlarla, fırça darbeleriyle ifade edilebilecek bir dünya. O sadece anlaşılmak istiyordu. Ve işte o dünya zamanla büyüdü, dönemin resim anlayışına sığmadı. Kendine has bir dille konuşmaya başladı. Van Gogh'un resimleri yalnızca birer tablo değildir. Onlar bir ruhun çatırdayan aynalarıdır. Bir insanın iç savaşının izleridir. Bu hikaye başarıdan değil, anlam arayışından ibarettir. Ve belki de bu yüzden bu kadar gerçektir. Vincent van Gogh resme yirmi yedi yaşında başladı. Çoğu sanatçı için geç bir yaştı bu ama onun için hayatın ta kendisiydi. Çünkü Van Gogh hayatı ancak resim yaparken dayanılabilir buluyordu. Yalnızdı. Zihnindeki fırtınalar, duygularındaki aşırılıklar ona çok şey kaybettiriyordu. İnsanlarla anlaşamıyor, şehir şehir, ülke ülke geziyordu. Ama gittiği her yerde resim yapıyordu. Durmadan, tutkuyla. Kimi zaman aç kalarak, kimi zaman karanlık odalarda titreyerek. Toplamda on yılda dokuz yüzden fazla tablo yaptı. Ama sadece birini satabildi. Paris'te empresyonistlerle tanıştı. Renkleri keşfetti. Güney Fransa'ya gittiğinde ise güneşin sarısıyla deliliğin sarısını birbirine karıştırmaya başladı. Çünkü o ışığı da acıyı da aynı fırçayla resmediyordu. Yıldızlı Geceyi çizdiğinde bir akıl hastanesindeydi. Bu tabloyu yaparken deli miydim diye sorar bir mektubunda. Kim bilir? Ama resim delice değildi. Aksine bir iç huzurun, bir evrensel yalnızlığın en sade temsiliydi. Van Gogh'un kardeşi Theo, onun en büyük destekçisiydi. Ona sadece para değil, inanç gönderdi. Her mektubunda Vincent'ın kaybolmaması için bir ip gibi asıldı ona. Ve bu sayede biz Van Gogh'un kırılgan dünyasına ışık tutabiliyoruz.
Van Gogh'un kulağını kesme hikayesi meşhurdur. Ama asıl mesele kesilen kulak değil, onun duyulma çabasıdır. O anlaşılmak istiyordu. Ama yaşarken kimse onu duymadı. Van Gogh otuz yedi yaşında hayatına son verdi. Arkasında bir avuç tablo, yüzlerce mektup ve sarsıcı bir sessizlik bıraktı. Ama ölümünden sonra dünya nihayet gözlerini onun renklerine açtı. Bugün ay çiçeklerini, yıldızlı geceyi, Doktor Gadget'ın portresini gören herkes bir insanın ruhunun resmini izliyor aslında. Van Gogh'un fırçası sadece manzara çizmedi. Acıyı, yalnızlığı, umudu ve ışığı da tuvalde dile getirdi. Her çizgi bir çığlıktı, her renk bir duaydı. Yaşarken kıymeti bilinmedi ama bugün dünyanın en büyük müzelerinde onun adı yankılanıyor. Onun hayatı bize şunu hatırlatıyor. Bazen en kırılgan ruhlar dünyaya en güçlü izleri bırakır. Ve bazen bir insan kendini anlatmanın en saf yolunu sanatla bulur. Van Gogh'un hikayesi sadece bir ressamın değil, anlaşılmak isteyen herkesin hikayesidir. Ve belki de bu yüzden yıldızlar hala onun gecesinde parlar.